Arkadaşlar, kanalıma yeniden ve tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Evet, uzun zamandır çekmeyi planladığım videoyu nihayet ve nihayet bugün çekme kararı aldım. Çünkü biliyorsunuz bayram tatilidir, işte bu koronadır, işte ne bileyim çalışma temposu dur derken şöyle böyle derken bir türlü vakit bulup bayağıdır bir e, video çekimi yapamıyordum. Nihayet bugün yapmaya karar verdim. Aslında bugün de çekim yapamayacaktım ama e, çok doğal ve çok pratik bir şekilde işe yarayan bir yöntem buldum. Tabii ki bu e, gözaltı morluğu, şişliği için bu bende fazlasıyla belirgin olan bir durumdu. E, çok fazla araştırarak en doğalından ve en işe yarayanından bir maske tarifi buldum. <clears throat> Bunu uygulayacaktım açıkçası ve uygularken de direkt aklıma geldi. Dedim ki bunu uygularken mutlaka bir video çekip paylaşayım. Herkes de yararlansın diye düşündüm ve malzemeleri hemen sıralayacağım size. Bunun için gerekli olan iki malzeme. Birincisi şu şekilde doğal bir Hindistan cevizi yağı. Benimki aslında katıydı ama sıcakta bayağı bir eridi. Şu anda erimiş hali. Ee, ve bir diğeri de az önce içmiş olduğum kahvenin telvesi. Telvenin e, soğuk olması gerekiyor. Evet, ben bunu biraz önce koymuştum ve <laughs> çabucak da soğumuş arkadaşlar. Çok vakit kaybetmeden hemen e, şeye başlayacağım. Yapmaya başlayacağım. Çok gelişi güzel bir şekilde çekim yaptığım için e, tam ayarlama yapamadım. Sadece malzemeler burada. Neyle karıştıracağımı bilmiyorum. Onun için şöyle bir kulak çubuğu buldum hemen yanımda. Onun şu pamukçuk kısmını koparıp bununla güzel bir karışım yapacağım. Şimdi sanırım şu kadar, hani ben göz kararı koydum. Şu kadar telve benim için yeterli olur. Artan olursa onu da annem ve babama uygulayacağım. Hindistan cevizi yağını da hemen böyle e, göz kararı koyuyorum. Miktarını siz kendinize göre ayarlarsınız artık. Şöyle arkadaşlar birkaç damla hemen işe yaradığını açıklayacağım sizlere. Telefon düştü az önce <laughs> çekim yaparken. Şimdi Hindistan cevizi yağı tabii ki çok yoğun bir şekilde ve e, doğal bir şekilde nemlendirme özelliği olduğu için e, gözlerimizin altını, bu hassas yerleri nemlendirecek. Bu telvenin e, nasıl bir etki bırakacağına gelecek olursak, bu kahvenin telvesi de e, bu gözaltı morluğu oluşan yeri kan dolaşımını hızlandırıyor arkadaşlar. Kan dolaşımı hızlanacak. Hızlı bir şekilde morluklardan, işte bu yorgun görüntüden, işte bu şişlikten bizi kurtaracak. Yani kan dolaşımı hızlanırken bir yandan da gözlerimizin altını nemlendiriyor olacağız. Bu da e, maksimum düzeydeki işe yarayacak bir yöntem arkadaşlar.
Hemen ben şöyle karıştırıyorum. Hani neyle karıştıracağımı çok kestiremedim. O yüzden bir tane buradan kulak çubuğu buldum. Onun pamuk kısmını aldım. Kalanıyla hemen şöyle karışıma devam ediyorum. Bunu ben şu anda uygulayacağım arkadaşlar. Aslında bunu videodan sonra mı uygulasam? Sadece açıklayıp bıraksam. <laughs> Yok yok. Şöyle ben hemen sizlerin karşısında yapacağım ki siz de aynı şekilde yapın. Bunu ilk defa yapacağım ben. Ama buna devam edeceğim. Çünkü çok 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 fazla kadınlar memnun kaldığını ve gerçekten işe yaradığını söylemişler. Onlara güvenerekten ben de şimdi hemen uygulamaya geçiyorum. Ki zaten araştırma yaptığınızda telvenin ve doğal Hindistan cevizi yağının ne gibi yararları var onları da kendiniz de görürsünüz. İnternetten araştırabilirsiniz. Gerçekten de işe yarıyor. Ee, ama mutlaka hani malzemelerinizin doğal olmasına, ne kullanırsanız kullanın. Sadece bu maske için söylemiyorum. Ne kullanırsanız cildinize, işte saçınıza, ürünlerin tamamının doğal olmasına lütfen dikkat edin arkadaşlar. Yoksa yani aksi takdirde etkisini alamazsınız, etkisini göremezsiniz. Boşa gitmiş olur yani. Boşa bir zaman kaybı olur. Öyle söyleyeyim size. Şimdi ben bunu nasıl uygulayayım diye düşünüyorum. Nasıl uygulasam acaba? Ya ben direkt parmağımla şöyle birazcık sıvı bir karışım oldu bu. Şöyle hemen ıı, kameraya bakarak yapacağım. Azıcık damladı ama ben zaten önlemimi almıştım. Şöyle. Şimdi arkadaşlar ben size kaba taslak gösteriyorum ama videoyu sonlandırdıktan sonra düzenleme yapacağım. Yani bunu yatar pozisyonda sürelim. Büyük ihtimalle şöyle kapatıp bir e, yaklaşık on dakika kadar bekleyeceğim. Ne kadar sürede kullanacağınıza, işte ne kadar sürede bu göz altlarınızda kalacağını falan hepsini açıklayacağım. Şunu bir yapmayı başarabilirsem tabii. Şöyle arkadaşlar, şöyle masaj yaparcasına hafif hafif dokunuşlarla yediriyorum. Buradaki kan dolaşımı mutlaka hızlanacak zaten. Şöyle. Bunu başka yöntemle sürebilir miydim acaba? Fırçayla falan sürülebilirdi sanki ya. Fırçayla falan mı denesem? Deneyeyim, fırça var yani. Şöyle nasıl bir fırça kullanayım? Şöyle bir fırça var bende. Hemen onunla deneyeyim.
Bak fırça sanki daha çok işe yaradı gibi değil mi? Şu şekilde tam böyle şu mor halkaların olduğu yere doğru arkadaşlar yapmaya çalışıyorum. Burada benim aynam var ama neyse size bakarak yapayım, kameraya bakarak daha iyi oluyor gibi geliyor oraya. Şöyle tam şu çizgilere görüyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten de e, koyu halkalar hepimizde var yani. Şu şekilde. Arkadaşlar şu anda bu şekilde böyle kaba taslak kalsın. Ben bunu büyük bir ihtimalle zaten e, videoyu bitirdikten sonra düzenlemesini yapacağım. Ağlıyorum, ağlıyorum. Her zaman doğallıktan yanayız değil mi? Doğal mucizelerden yanayız. Evet arkadaşlar, ben de şu şekilde kalsın. Belki şey yapabilirim. Hani şu e, gözümün üst kısmına da uygulayabilirim. Büyük ihtimalle onun hani bir işe yarayabilir şeyi var mı onu bilmiyorum ama yapabilirim. Ben bir zararı olacağını düşünmüyorum. Şöyle yatacağım. Gözlerimi kapatıp on dakika kadar bekleteceğim. E, bu maskeyi ne kadar süreyle hemen göstereyim şöyle arkadaşlar. Ne kadar süreyle yapacağız diye soracak olursanız e, haftada iki defa bu maskeyi rahatlıkla uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen düzenli kullanmaya özen gösterin. Düzenli bir şekilde yapın. E, çözüm almak istiyorsanız kesinlikle düzenli kullanın. Yani yaklaşık ne kadar atıyorum. Bir ay, iki ay bu şekilde bir deneyin. Etkisini zaten mutlaka göreceksiniz. Çünkü okuduğum yorumlar aşırı olumluydu. Hiçbir şekilde olumsuz yorumla karşılaşmadım. Ben hemen videoyu burada sonlandırıyorum. Bu tarz videolarımın gelmesini istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olun. Beğendiyseniz de bir like atın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.